Nöropsikolojik değerlendirme, e, kognitif dediğimiz ya da bilişsel dediğimiz bu fonksiyonları e, ölçmek amacıyla kullanılır, değerlendirmek amacıyla kullanılır. E, yani mesela bir e, kişi e, diyelim ki dikkatinde bazı problemler yaşıyor ya da günlük hayatta unutkanlık sorunları yaşıyor. E, bu kişi e, nöropsikolojik değerlendirmeye tabi tutulduğu zaman e, neden unutkanlık yaşadığına dair bir takım bulgular ortaya çıkarabiliyoruz. Yani bu bir dikkat problemi midir yoksa daha başka bir e, bellek problemi midir? Yani bellekten kaynaklanan bir hafıza sorunu mudur e, gibi e, detaylara bakıyoruz. E, ya da e, bir e, hani e, erişkin bir kimsede e, bir demans durumu var mı, yok mu? Yani bir bunama durumu var mı, yok mu gibi e, şeyleri de ortaya çıkarabiliyoruz. Çok e, genelde beyin faaliyetlerinin ne düzeyde olduğuna dair bir bulgu saptamaya çalışıyoruz nöropsikolojik değerlendirmeyle.